Yayınıma hoş geldiniz. Kademeli emeklilik geliyor dedik ve bununla ilgili emareler çıkmaya başlıyor. Şimdi şunu söyleyeceğim sizlere. Kademeli emekliliği getiren nedenlerden birisi toplumda gelen çok yoğun isteğin artık kabul edilir şekilde görülmesi. Bir gün, üç gün, beş gün, yedi gün, on gün geç işe girmeyle on yıl bir emekliliğin ertelenmesi ve hak eşitliğinin ortadan kaybolduğunun artık bu fikrin ortaya çıkması ve bunun çok geniş kitlelerde yer bulması. Kademeli emeklilik deyip geçmeyelim. iki bin, iki bin iki, iki bin iki, iki bin dört, iki bin dört, iki bin altı, iki bin altı ve iki bin sekiz yıllar arasında dört aşamada kademeli emeklilik gelecek ve böylelikle gerçekten önemli ve kritik bir süreci aşmış olacağız ve kademeli emeklilikle birlikte önemli ve kritik bir süreci de tabii ki atlatacağız. Yani ikinci E Y T gerçekleşme yoluna girecek. Şimdi nasıl olacak? Bakın, bütçede bir para var. Seçim bütçesi oluşturulduğunda para daha çok var. Bu gerçekleştiğinde piyasadaki canlanma neticesinde ticarette, ekonomide ve piyasada bir canlanma var. Kağıt üzerinde bir enflasyon yükselmesi gözükse de, fiyatlarda bir yükselme eşiği gözükse de, zamanla bunun aşağı ineceğini tüm ekonomistler zaten söyleyeceklerdir. Kademeli emeklilik iki bin ve iki bin iki ile başlamak üzere ya iki aşamada ya da dört aşamada gerçekleştirilecek. Böyle bir formül kademeli emeklilikte gerçekleşmesi olası emekliliği erkenleştiren, erkene çeken ve ikinci E Y T diyeceğimiz süreci başlatan bir gelişme olacak. Bununla ilgili prim gününün tabii ki belli bir statiğe, e, bağlanması, yani belli bir rakamda sabitlenmesi de mümkün olacak. Yani bunu da söyleyelim. Yani bir belirleyici durum olacak. Kademeli emeklilikte mesela E Y T'de beş bin dokuz yüz yetmiş beş dediler. Burada bir sayı olacak. beş bin sekiz yüz, altı bin veya aynı şekilde beş bin dokuz yüz yetmiş beş. Yani burada olay tamamıyla, evet tamamıyla belirlenen bir rakam olacak. altı bin, altı bin beş yüz denir bilmiyorum. Ama şartlar tabii ki o toplantıdan çıkacak, torba yasaya gidecek ve tartışıldıktan sonraki nihai listede tabii ki vücut bulacak. Kademeli emekliliğe, bu toplumun bu geliş sistemine E Y T'de dediğim o meşhur sözü söyleyeceğim. E Y T'ye nokta konamaz, virgül konur demiştim. Kademeli emekliliği de hakeza aynı şekilde bir virgül konuyor ve artık çözüme çok yakın. Kademeli emeklilik çözüme çok yakın. Yayınlarımızla bu süreci hızlanıyor. Sizler de destek verin istiyoruz. Görüşmek üzere.